Herkese merhaba. Windows Form uygulamalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki uygulamamızda e, string değişkenlere e, text box üzerine atadığımız verileri listbox'a atadık. Bu veriler ad, soyad, meslek ve yaş olarak aldık kullanıcıdan ve listbox'a kaydettik. E, şimdi yeni uygulamamızı oluşturalım. Burayı kapatıyorum. Çözüm gezginine geldim. Buradan sağ tıklayıp ekle yeni proje dedim. Buradan Windows Form uygulaması çift tıklıyorum. Burada yeni uygulamamız arkadaşlar. Dikdörtgen boşluk bırakmamız gerekiyor. Alt tire alan çevre hesaplama tam olarak adını belirledik projemizin. Hemen oluşturuyorum. Arkadaşlar bu yapacağımız uygulamada dikdörtgenin alan ve çevresini Windows Form üzerinde hesaplayan bir proje oluşturacağız. Hemen formumu küçültüyorum. Formumun özelliklerine, properties'ine geliyorum. Buradan fontunu değiştiriyorum. Fontuna tıkladıktan sonra yazı tipini Times New Roman olarak değiştiriyorum. Yazı boyutunu da on iki olarak belirleyip tamam'a basıyorum. Bu arada formumuz büyüdü. Şimdi arkadaşlar ilk başta etiketlerimizi belirlememiz lazım. Yani dikdörtgenin kenarlarını alacağız. Bu kenarlar içinde değerleri text box'ta alacağız. Bu text box'ları da etiketlememiz lazım. Bunun için label'ları kullanacağız. Label bir, Label iki. Alt alta getiriyorum. Hemen bunun yanına text box'ları da getirelim. Text box. Onu da kopyalayıp ben altına yapıştırıyorum. C T R L C T R L V ile. Evet, bunları da getirdikten sonra etiketlerini text'ine geliyorum. Properties'ine geldik. Text'ine kısa kenar diyelim. Kısa kenar, yani A kenarı A dedik. Aynı şekilde bunu düzeltelim. Konumlandıralım text box'a göre. Aynı şekilde label ikiye geliyorum. Properties'ine. Properties içerisinde text'ine geliyorum. Uzun kenar diyorum. Kenar. Buna da B diyorum. B diyorum.
Tabi bunları yaptıktan sonra bize bir de buton lazım. Buton lazım. Buton üzerinden hesaplatma işlemini yapacağız. Bunu gerçekleştirdikten sonra bir label daha alıyorum. Bir label daha. Bu label'ımızda dikdörtgenin çevresi diyelim. Çevresi. Yanına bir label daha alıyorum. Buna da sonucu yazdıralım. Tabi bunun name'ini farklı yapalım ki kod penceresinde, arka planda backend'de diğer label isimleriyle karışmasın. Buraya sıfır giriyorum. Tabi bunu değiştireceğiz. Sonucu hesaplatırken label çevre diyelim. Çevre. Buna iki nokta üst üste koymadık. Onu da yazayım. Aynı şekilde bunu aşağıya kopyalıyorum. İkisini de C T R L C T R L V yaptım. Aynı şekilde dikdörtgenin alanı olacak burası da. Burayı da yine name'ine label dört name'ini de dikdörtgen alanı için label alan olarak değiştirdim. Buraya da görsel ekleyelim. Bir dikdörtgen görseli için picture box'ı kullanalım. Resim kutusunu yani Türkçe çevirdiğimiz zaman bunu şöyle kenara doğru büyütelim arkadaşlar. Hizalandıralım. Aşağıdan da formumuzu küçültelim. Form ismimizi dikdörtgen olarak değiştirelim. Hemen Google'a gidiyorum. Google'a gidiyorum. Dikdörtgen görseli alalım Google'dan. Yani Yandex'e bağladı. Bizim fark etmez bizim için. Evet, bir dikdörtgen görseli alalım. Evet, şu görseli Bakalım. Arka plan güzel gelmedi bana. Evet, bu görseli alalım arkadaşlar. Resmi farklı kaydet diyorum. Masa üstüne ismini de dikdörtgen olarak değiştirelim. Kaydedelim. Hemen Picture Box'ıma geliyorum. Görüntümü yerel kaynaklar üzerinden Picture Box üzerindeki ikona tıklayıp masa üstünden görselimi seçiyorum. JPEG dosyamı. Bunu içe aktarıyorum. Yine Picture Box üzerindeki ikon üzerinden boyut modumuzu Stretch Image olarak değiştirerek tüm Picture Box'ın kapsadığı alana resmi hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştiriyorum. Stretch Image moduyla. Evet arkadaşlar, böyle görsele doğru yaklaştıralım. Picture Box'ımızı formumuzu aşağı doğru küçültüyorum. Butonun da ismini, butonun ismini hesaplı olarak değiştiriyorum. Butona çift tıklayıp Form bir C S'in içerisine giriyorum. Backend kısmına. Buton üzerinden hesaplamaları şimdi gerçekleştireceğiz. Bunun için integer double, pardon, integer değil de double olarak alalım. Virgüllü bir değer olabilir. Kenarımızın uzunluğu, onun için virgüllü kısımları da hesaplamaya katmış olalım. Kısa, kısa kenar, dikdörtgenimizin kısa kenarı için kısa kenar değişkenini oluşturduk. Uzun kenar için yine uzun kenar değişkenini oluşturalım. Virgül alan, alan değerini bulabilmek için alan değişkenini koy, yazdık. Alan çevre. Çevre sonucu için hesaplayıp atacağımız değişken de yine double türünde çevre değişkeni olacak. Bunları oluşturduktan sonra kısa kenar eşittir convert nokta to double. Bunun içerisinde text box bir. Aslında bunları da değiştirebiliriz. Hemen onları da değiştirip böyle gerçekleştirelim dönüşümümüzü. Form üzerine geliyorum. Text box birin name'ine hemen bulalım.
Evet, text box kısa kenar, text box ikiyi de yine uzun kenar olarak değiştirdik adını. Hemen Former J S'e giriyorum backend kısmında. Kısa kenar alacağımız değişken text text box kısa kenar text'ini convert edip double'a dönüştürüyorum. Yine aynı şekilde bunu aşağı C T R D ile kopyaladım. Buraya da uzun kenar gelecek. Text box uzun kenar. Oraya da text box uzun kenarın text'ini, yani string türündeki gelecek değeri double'a convert metoduyla beraber dönüştürüp uzun kenar değişkenini yine burada atadık. Bu işlemleri yaptıktan sonra artık alan ve çevre hesabına geçebiliriz. Alan eşittir kısa kenar çarpı uzun kenar. Alan formülü dikdörtgenin alanı hesaplarken kısa kenarın çarpı uzun kenar ile yapıyoruz. Hemen bir altına geçiyorum. Buraya da çevre hesap, çevre hesabı için çevre hesabı için iki çarpı kısa kenar çarpı uzun kenar olarak hesaplattırıyorum. Hemen bir altına geçiyorum. Artık alan ve çevremizi, bulduğumuz alan ve çevre değerlerini label alana text'ine double türündeki alan değerimizi string'e dönüştürüyorum. String metodu ile beraber string'e dönüştürerek bu label'a yazıyorum. Aynı şekilde label çevre metnimizin label çevrenin text özelliğine eşittir çevre nokta toString olarak atıyoruz. Label çevrenin text özelliğini, yani metin değerine yine burada double türündeki çevre değişkenimizi string'e dönüştürerek atadık. Hemen formumuzu çalıştıralım. Ondan önce, ondan önce önceki örneğimizdeydi. Projem, projemize başlangıç olarak belirlenmişti. Bunu değiştiriyoruz. Dikdörtgen alan çevre hesaplama projemize geçiyoruz. Projemizi artık kendisinden başlatacak Visual Studio. Hemen başlat diyorum. Formumuzun ekrana gelmesini bekliyorum.
E, çevre hesabını da dikdörtgenin tüm çevresini bulabilmek için iki çarpı kısa kenar artı uzun kenar olduğunu biliyoruz. Bunu da formülize edip gösterdik. Kısa kenarımıza dört giriyorum. Uzun kenara altı giriyorum. Hesapla dediğimiz zaman dikdörtgenimizin çevresi iki çarpı altı artı dörtten kırk sekiz. Kısa kenar çarpı uzun kenar üzerinden de yirmi dört olarak hesabını gerçekleştiriyoruz arkadaşlar Visual Studio üzerinde. Bu burada yaptığımız uygulamada dikdörtgenin kısa kenarını ve uzun kenarını alarak dikdörtgenimizin çevresi ve alan hesabını gerçekleştirmiş olduk. Bir sonraki uygulamada burada integer değil de double değişkenini kullandık. Yine değişkenler üzerinden uygulamalar yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.